Merhaba arkadaşlar, El İşi Dünyam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oyayı yapacağız arkadaşlar. Oya iki sıradan oluşuyor. Oyanın birinci sırasında yeşil ipimizde buradaki çimenleri yapacağız. Daha sonra renkli ipliklerimizle motiflerimizi yapıp oyamızı tamamlayacağız arkadaşlar. Oyamızın yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. Önce tülbentimizin dört kenarına iki zincir çekip tığlamamızı yapalım. Daha sonra ipimi tığ battıya sabitledim ve üç tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. Bu şekilde üç zincir çekip üç tane tığ battının üzerine tığ battı yaptım. Bir tane üste aldım. Bir sonraki tığ battıya battım. iki, iki ördüm. Ve bir tane burada yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir çektim. Burada oluşturduğum küçük yuvanın içine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. İlmeği bıraktım. Buradaki on beş zincirlik yere batıp ilmeğimi aldım bu şekilde ve aradan battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Tepeye battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Aşağıdaki küçük yuvaya battım, kapattım. Aynı tığ battının içine battım, kapattım. üç tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. bir, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. üç tane tığ battının üzerine tığ battı yaptım. Bir zincir çektim, bir üste aldım, bir sonraki tığ battıya battım. iki, iki ördüm.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir çektim. Buradaki küçük yuvanın içine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. İlmeğimi bıraktım. Buradaki yuvanın arasından geçip ilmeği aldım. Bu şekilde zincir arasından geçtim ve buradaki boşluğa battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Tepeye batıp kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Aşağıdaki küçük yuvaya battım. Kapattım. Bulunduğum tığ battının içine battım, kapattım. üç tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. Bir tane zincir çektim, bir üste aldım. Sıradaki tığ battıya battım. iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir çektim. Buradaki küçük yuvaya battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. İlmeğimi bıraktım. Buradaki on beş zincirlik yerin arasından tığımı geçirdim. İlmeğimi aldım. Bu şekilde geçip buradaki boşluğa battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Tepeye battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Aynı yuvaya battım, kapattım. Aşağıda bulunduğum aynı tığ battının içine battım, kapattım. üç tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Sizler gösterdiğim şekilde devam edip birinci sırayı tamamlayın arkadaşlar. Bakalım birinci sıra bu şekilde olacak. Şimdi modelimize geçelim. Hemen diğer ipimi alıyorum.
Bir tane ilmek oluşturup ipimizi tığa sabitledik. Ve burada bir tane boş bırakıyoruz. İkinci tepedeki sekiz zincirlik yuvaya battım, kapattım, ipimi oraya sabitledim. Şimdi ilmeğimi hafiften uzatıyorum. Tekrar yuvaya batıp ipi aldım, bir zincir çekip ilmeğimi uzattım. Yuvaya battım, ipi aldım, dibinde bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Yuvadan battım, ipi aldım, dibinde bir zincir çekip ilmeğimi uzattım. Yuvadan battım, ipi aldım, dibinde bir zincir çekip ilmeğimi uzattım. bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. Bir tane daha yapıyoruz. Bu şekilde tığımızda altı tane ilmek olduktan sonra tekrar yuvaya battım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Hemen buradaki ilmeklerden tığımı çıkarttım. Geriye döndüm. İlk ilmeğin içine battım. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir sonraki ilmeğin içine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir sonraki ilmeğin içine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Sıradaki ilmeğin içine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Sıradaki ilmeğin içine battım, kapattım. beş zincir çektim. Sıradaki ilmeğin içine battım, kapattım. Geriye döndüm. Buradaki ilk beş zincirlik yere battım, kapattım. iki zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. bir, iki zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. iki, iki zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. üç tane kirpik yaptım. Bir sonraki beş zincirlik yere battım, kapattım. iki zincir çektim, battım, kapattım. bir, iki zincir çektim, battım, kapattım. iki, iki zincir çektim, battım, kapattım. üç tane de buraya iki zincirlik kirpik yaptım. Bir sonraki boşluğa geçtim. iki zincir çektim, battım, kapattım. bir, iki zincir çektim, battım, kapattım. iki, iki zincir çektim, battım, kapattım. üç tane de buraya yaptım. Şimdi sıradaki zincir arasına geçtim. Şimdi de buraya iki zincir çekip üç tane kirpik yapıyorum. Birinci kirpiği yaptım, ikinci kirpiği yaptım ve üçüncü kirpiği yaptım.
Son beş zincirlik yere battım, kapattım. iki zincir çektim, battım, kapattım. iki zincir çektim, battım, kapattım. iki zincir çektim, battım, kapattım. Burada son ilmeğin arasına bu şekilde batıp kapatıyorum ve bir zincir çekip ipimi hemen kestim ve bu şekilde modelimizi tamamladık arkadaşlar. Hemen bir tane de mavi ipimle yapacağım. Bir tane zincir çekip ipimi bu şekilde tığıma sabitledim. Daha sonra bir tane bırakıyorum. İkinci tepedeki yuvanın içine battım, kapattım. Hemen bu şekilde de aşağıya doğru itekliyorum. Daha sonra ilmeğimi uzattım. Yuvadan battım, ipi aldım, dibinde bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Yuvadan battım, ipi aldım, dibinde bir zincir çekip ilmeğimi uzattım. Yuvadan battım, ipi aldım, dibinde bir zincir çekip ilmeği uzattım. Yuvadan battım, ipi aldım, dibinde bir zincir çekip ilmeğimi uzattım. Yuvadan battım, ipi aldım, dibinde bir zincir çekip ilmeğimi uzattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bu şekilde tığımda ilmek olduktan sonra tekrar yuvaya batıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir çekip buradaki tığımdaki ilmeklerden çıkıp ilmeğimi son ilmeğime tığımı geçirdim ve geriye dönüp ilk ilmeğin içine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir sonraki ilmeğin içine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Sıradaki ilmeğin içine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Sıradaki ilmeğe battım, kapattım. beş zincir çektim. Sıradaki ilmeğe battım, kapattım. beş zincir çektim. Son ilmeğe battım, kapattım. Geriye döndüm. Buradaki ilk boşluğa batıp kapattım. iki zincir çek, bat, kapat. iki zincir çek, bat, kapat. iki zincir çek, bat, kapat. üç tane iki zincirli kirpik yaptım. Bir sonraki zincir arasına geçtim, kapattım. Buraya da iki zincir çekip üç tane kirpik yapalım.
Bir sonraki boşluğa battım, kapattım. İki zincir çektim, battım, kapattım. İki zincir çektim, battım, kapattım. İki zincir çektim, battım, kapattım. Bir sonraki boşluğa battım. Birinci kirpiği yaptım. İkinci kirpiği yaptım ve üçüncü kirpiği yaptım. Şimdi son boşluğa geçtim. İki zincir çektim, battım, kapattım. Bir. İki zincir çektim, battım, kapattım. iki. İki zincir çektim, battım, kapattım. üç tane de buraya kirpik yaptım ve buradaki ilmeğin son ilmeğin arasına batıp kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen ipimi kesiyorum. Şimdi fazla iplerimi yakıp hemen geri geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fazla iplerimi yaktım. Hemen şöyle modelimizi elimle düzeltiyorum. Oyamızı tamamladık arkadaşlar. Oyamız ütüsüzdür. Evet arkadaşlar, şimdi bu iki tanesini sizlerle beraber yaptık. Bu bir tanesini de daha önce yapıp hazırlamıştım. Oyamız da bu şekilde oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. İnşallah sizler de benim gibi beğenir ve yapmayı düşünürsünüz. Beğenip yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.